Yeter artık ya, yeter. Aşağı kahraman, yukarı kahraman.
İyi yaptın Yakup. Şimdi ayıklasınlar pirincin taşını.
Yıllarca beni hep ezdiler. Haklı olduğum zamanlarda bile inanmadılar bana. Sanki o öz, ben üvey evlat. Bisiklet almıştı babam küçükken. Kahramanla ikimize. Bir tane. Kahraman bisiklete binmeyi çok zor öğrendi. Binip düşüyordu. Binip düşüyordu. Tekerleğin tellerini yamulttu. O zaman da köpürdü babam. Tabii suçlu yine ben. Yakup, niye kırdın? Kırmadım baba dedim. Ben kırmadım. İnanmadılar. Sen kırmışsındır dediler. İnanmadılar bana Şükran.
Canım benim.
Hep onların gözüne girmek için uğraştım dedim baba. Hiç görmediler beni. Hiç görmediler. Onlar için varsa yoksa kahraman, hep kahraman.
Merak etme Yakup. Yakında senin kıymetini anlayacaklar.
Anlayacaklar Şükran. Anlayacaklar. Bu sefer kahraman kurtaramayacak paçayı. Göreceksin bak.
Nazlı, kolay gelsin.
Hoş geldin Celal abi.
Hoş bulduk.
Sen bırak, ben yerleştiririm.
Peki. Elif nerede?
Konağa gitti Defne Hanım'ı görmeye.
Peki. Kahraman, neredesin kardeşim?
Sana geliyorum Elif'le konuşmak için.
Elif sizin konağa gitmiş. Defne'yi görmeye. Ben de şimdi öğrendim Nazlı'dan.
Neden?
Vallahi bilmiyorum Kahraman ama bu olayı çok kafasına taktı. Çok üzüldü Elif. Defne'yi görmeye o yüzden gitmiş olabilir.
Tamam. Ben eve geçiyorum o zaman. Bir olay çıkmasın.
Tamam, tamam kardeşim, görüşürüz.
Baba ne oluyor? Ne o çanta?
Gidiyorum kızım.
Nereye gidiyorsun dede?
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Olmaz baba. Bırakmam seni.
Bırak Meryem.
Ziya Bey.
Dede gitme. Dedeciğim gitme ne olursun.
Üzülme sen güzel kızım. Ağlaması gereken sen değilsin.
Beğendiniz mi şimdi yaptığınızı? Derdiniz ne sizin? Derdiniz ne? Kahramanla Defne'nin boşanacağını söylediniz. Defne'nin intihar ettiğini söylediniz. Şimdi de bu. Her şeyi böyle ortaya dökmek hoşunuza gidiyor herhalde.
Ne yapalım anne? Biz saklayamıyoruz böyle şeyleri.
Ben senin iyi niyetinden şüpheliyim kızım. Sen Defne'yi kıskandığın için yapıyorsun bütün bunları.
Ben mi kıskanıyorum? Ha, ait güleyim bari.
Babam çok üstüme geldi anne. Her seferinde kahramanı göklere çıkarıyor, beni yerin dibine sokuyor. Ben de tutamadım kendimi.
Baban az bile söylemiş. Sen kahramanın tırnağı bile olamazsın.
Ne? Ayıp oluyor ama anne. Sen bir yandan, babam bir yandan, ne oluyor ya?
Hakikaten ya. Siz ne istiyorsunuz benim kocamdan? Ne bir yalanımızı gördünüz ne bir şeyimizi. Sizin gibi dümen de çevirmiyoruz.
Bana bak Şükran. Lafını bil de konuş. Terbiyesizlik etme.
Anne, çıkar mısın artık?
Elif.
Merhaba Meryem Hanım.
Merhaba.
Aa, Elif ne işin var senin burada?
Defne Hanım'ı görmeye geldim.
Defne rahatsız biraz.
Olanları biliyorum, duydum Kıymet Hanım. Bir geçmiş olsun diyeceğim. Çok uzun sürmez. Gelebilir miyim?
Gel.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.